Tenis sporcuları Arsuz'da turnuvada buluştu. Türkiye Tenis Federasyonu'nun yirmi yedi Mayıs iki Haziran iki bin yirmi beş Akıncı E M P T yüz Master Turnuvası Arsuz'da gerçekleştirildi. Akıncı E M P Şirketler Grubu'nun desteklediği turnuvanın kupa törenine İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Yılmaz Şahutoğlu, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar ve spor kulüp yöneticileri katıldı.
T yüz turnuvamıza hoş geldiniz diyorum. Şehir olarak, il olarak zor günler yaşıyoruz ama hep birlikte ayağa kalkacağımıza inanıyoruz.
Geçirdiğimiz zor günlerde ufacık da olsa bu turnuvaya biraz katkımız olduysa ne mutlu bize. Ee, sporcuları sürekli desteklemek, benim kızım da performans sporcusu, altı yıldır haftanın altı günü idman yapıyor. Spor özveri isteyen, e, emek isteyen bir uğraş. İnşallah sporla uğraşan herkes muvaffak olur. Ama her turnuvanın bir birincisi olacak, kaybedeni olacak. Düzenlediğimiz bu ilk turnuvanın devamının gelmesini ümit ediyoruz ve sporcu arkadaşlara katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten bizler bu coğrafyada tarihin bir insana yaşatabileceği, bir coğrafyaya yaşatabileceği en büyük felaketi, birçoğumuz için de kıyamet diyebileceğimiz büyük bir afeti yaşadık. Tarifi ve telafisi mümkün olmayan çok büyük kayıplarımız oldu. Onların güzel kalplerinin, yüce ruhlarının yaşatılması adına Zeynep ve Deniz'in şahsında on bir ilimizde hayatını kaybettiğimiz bütün canlarımızda, huzurlarınızda tekrar Yüce Mevlam'dan gani gani rahmet diliyorum.
Kaybedeni olmayan bir yarışma dedi, turnuva dedi. Gerçekten de öyle. Spor tabana yayıldıkça hepimiz için e, en değerli ve vazgeçilmez bir şeye dönüşüyor. E, özellikle çocuklarımıza çok tavsiye ediyoruz sporu. Ama sonrasında biz de kendi yaş, yaş grubumuzda çocuklarımız için başladığımız tenise kendimiz için devam etmeye başladık Mehmet Hocam sayesinde. Beşinci dersimizi almışızdır herhalde. İnşallah e, daha ileri seviyeye gelecek. Bir gün e, herkes tenis raketini eline alıp pozunu verecek diyoruz o zaman. Kazanan arkadaşlara tebrik ediyorum. Kaç yıldır oynuyorsunuz?
E, yirmi üç yirmi dört.
Evet.
Şey daha iyi çekip.